Fantastik edebiyatın ve oyun dünyasının en ikonik figürlerinden biri olan Rivialı Geralt, ilk bakışta klasik bir kahraman şablonuna uyar gibi görünür. İki kılıcı vardır. Biri insanlar, biri canavarlar için. Güçlüdür ve doğaüstü yeteneklere sahiptir. Ancak Geralt'ı sadece kılıç sallayan bir mutant olarak tanımlamak, bir buzdağını sadece suyun üzerindeki ucuyla yargılamak gibidir. Geralt'ın psikolojisi en az savaştığı canavarlar kadar karmaşık, tekinsiz ve derin yaralarla doludur. Onun zihinsel haritasını çıkarmak için efsanelerin arkasındaki o yorgun adama, duygusuz mutant maskesinin altına bakmamız gerekiyor. Witcher evreninde en sık duyduğumuz, bizzat Geralt'ın da sıkça tekrarladığı "Witcher'ların duyguları yoktur. Ot sınavı sırasında duygularımız sökülüp alındı" diye bir yalan vardır. Bu Geralt'ın psikolojisinin temel taşı gibi görünse de aslında en büyük savunma mekanizmasıdır. Geralt duygusuz değildir. Tam aksine o kadar yoğun ve ağır duygular hisseder ki bu yükü taşıyabilmek için duygusuzluk mitine sığınır. Psikolojide buna bastırma ve yansıtma diyebiliriz. Geralt yaşadığı travmaları, gördüğü vahşeti ve maruz kaldığı ayrımcılığı göğüsleyebilmek için kendini bir taş gibi hissetmeye zorlar. Eğer gerçekten duygusuz olsaydı Ehvenişer seçiminde Blaviken'de yaşadığı o derin pişmanlığı hisseder miydi? Yennefer'ı her kaybettiğinde o derin boşluğa düşer miydi? Ciri'yi bulmak için dünyayı yakıp yıkar mıydı? Hayır, Geralt'ın trajedisi hissetmemesi gereken bir ucube olarak yaratılmışken sıradan bir insandan çok daha fazla acı, şefkat ve öfke hissetmesidir. "Ben bir mutantım, hissetmem" cümlesi onun için ben acıyı kabul edersem yıkılırım, o yüzden yok sayıyorum demenin bir yoludur. Geralt'ın zihinsel dünyasını şekillendiren en büyük dış faktör toplumla olan ilişkisidir. İnsanlar canavarlardan korktukları için ona ihtiyaç duyarlar. Ancak ondan da en az canavarlar kadar iğrenir ve korkarlar. Bir köye girdiğinde kahraman gibi karşılanmaz. Yüzüne kapılar kapanır, arkasından fısıldanır, düzenbazlıkla suçlanır. Bu durum Geralt'ta kronik bir yalnızlık ve güvensizlik duygusu yaratır. Psikolojik olarak sürekli tetikte olma halindedir. Kimseye tam anlamıyla güvenemez. Çünkü tarih defalarca göstermiştir ki insanlar canavarlardan daha tehlikelidir. Bu sosyal izolasyon onun alaycı, felsefik olarak kinik mizah anlayışını geliştirmiştir. O dünyayı olduğu gibi tüm çirkinliğiyle görür ve hayal kırıklığına uğramamak için beklentilerini her zaman sıfırda tutar. Geralt'ın meşhur iğneleyici hali aslında kırılgan egosunu koruyan bir zırhtır. Nasılsa beni sevmeyecekler. Bari onlardan önce ben kendimle ve onlarla dalga geçeyim tavrı reddedilme korkusunu yönetme biçimidir. Geralt'ın en büyük iç savaşı kendi yarattığı Witcher düsturu ile vicdanı arasındadır. Sürekli ben taraf tutmam, ben nötrüm der. Ancak kader Onu sürekli taraf tutmak zorunda kalacağı durumların içine atar. Burada ehvenişer kavramı iyice devreye girer. Geralt felsefi olarak kötülüğün derecelendirilmesine karşıdır. Kötülük kötülüktür. Küçüğü, büyüğü, ortası yoktur. Hepsi aynıdır. Eğer bir seçim yapmak zorundaysam hiç seçmemeyi yeğlerim der. Bu aslında bir tür ahlaki mükemmelliyetçilik ve sorumluluktan kaçıştır. Çünkü hayat ona seçmemenin de bir seçim olduğunu en acı yollarla öğretir. Blaviken kasabı lakabını almasına neden olan olay bu psikolojik çatışmanın zirvesidir. İnsanları kurtarmak için elini kana bulamış, Ehvenişer'i seçmiş ama karşılığında taşlanmıştır. Bu olay Geralt'ta derin bir travma sonrası stres bozukluğu ve suçluluk kompleksi yaratır. İyi bir şey yapmaya çalışmanın bile cezalandırıldığı bir dünyada doğru olanı yapma isteğiyle hayatta kalma içgüdüsü sürekli savaş halindedir. Geralt'ın buz tutmuş kalbini eriten ve psikolojisini temelden değiştiren unsur, sürpriz yasası ile hayatına giren Ciri'dir. Ciri'den önce Geralt amacı sadece hayatta kalmak ve canavar avlamak olan nihilist bir gezgindi. Geleceğe dair bir umudu veya mirası yoktu. Witcher'ların kısır olması, biyolojik olarak bir devamlılık sağlayamayacağı gerçeği onda gizli bir anlamsızlık hissi yaratıyordu. Ben öleceğim ve benden geriye hiçbir şey kalmayacak düşüncesi onun pervasızca dövüşmesine neden oluyordu. Ancak Ciri ile birlikte Geralt koruyucu ve baba kimliğine bürünür. Bu onun için korkutucudur. Çünkü birini sevmek zayıflık demektir. Birini sevmek kaybedecek bir şeye sahip olmak demektir. Geralt'ın Ciri'ye olan bağlılığı onun insani tarafını zorla yüzeye çıkarır. Artık sadece kendisi için yaşamıyordur. Bu durum onun risk algısını değiştirir. Daha temkinli ama gerektiğinde çok daha vahşi olmasına neden olur. Ciri, Geralt'ın ben bir canavarım inancını yıkan, ona sen bir babasın diyen aynadır.
Geralt ve Yennefer arasındaki ilişki ise sağlıklı bir romantizmden çok uzaktır. Ancak psikolojik açıdan muazzam bir derinliğe sahiptir. İkisi de çocuklukları çalınmış, bedenleri değiştirilmiş, kısırlaştırılmış ve toplumdan dışlanmış bireylerdir. Birbirlerinin yaralarını en iyi onlar anlar. Geralt'ın Yennefer'a olan aşkı bir tür ruh eşi arayışıdır. Ama aynı zamanda kaçıngan bağlanma örneğidir. Yennefer'ın baskın karakteri ve gücü Geralt'ı hem çeker hem de iter. Geralt, Yennefer'ın yanında kendisini bazen yetersiz, bazen de evcilleştirilmiş hisseder. Ancak ondan kopamaz. Çünkü Yennefer, Geralt'ın o ucube maskesinin arkasındaki adamı gören tek kadındır. Onların ilişkisi fırtınalı bir denizde birbirine tutunan iki kazazede gibidir. Geralt'ın Yennefer'la olan ilişkisindeki gelgitleri aslında kendi içindeki huzuru hak ediyor muyum sorusunun cevabını arayışıdır. Mutlu ve sakin bir hayat Geralt için ulaşılmaz bir rüya gibidir ve bu rüyaya yaklaşmak onu korkutur. Çünkü mutluluk Witcher dünyasında her zaman bozulmaya mahkumdur. Geralt'ı sadece bir savaşçı olarak görmek hatadır. O aynı zamanda amatör bir filozoftur. Atı Roach ile yaptığı tek taraflı konuşmalar aslında kendi iç sesiyle yaptığı terapilerdir. Geralt'ın dünya görüşü Stoacı felsefeye yakındır. Değiştiremeyeceği şeyleri kabullenmeye çalışır. Kader, insanların ön yargıları, canavarların doğası buna örnektir. Ancak değiştirebileceği şeyler için sonuna kadar savaşır. Fakat bu stoacılık sık sık derin bir melankoli ile kesintiye uğrar. Geralt yorgundur. Sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da yüzlerce yıllık bir yorgunluk taşır. Dünyanın düzelmeyeceğini, insanların her zaman birbirini boğazlayacağını, kralların açgözlülüğünü bilir. Bu bilgi ona ağır bir varoluşsal yük bindirir. Neden hala uğraşıyorum sorusu zihninin bir köşesinde hep vardır. Ancak her seferinde kılıcını çeker ve o bataklığa girer. Neden? Çünkü bildiği tek yol budur. Çünkü yapmazsa masumlar ölecektir. Bu sorumluluk bilinci onun lanetidir. Geralt'ın psikolojisini en iyi özetleyen durum canavarlarla olan ilişkisidir. Geralt çoğu zaman gerçek canavarların pençeleri ve dişleri olanlar değil, altın tahtlarda oturanlar veya köylerde ellerinde meşalelerle bekleyenler olduğunu görür. Zeki canavarlarla kurduğu diyaloglar onun insanlardan ne kadar umudu kestiğini gösterir. Bir canavarla pazarlık yapılabilir, mantıklı konuşabilirsiniz çünkü canavarların doğası nettir, içgüdüseldir. Ama insanlar yalan söyler, ihanet eder. Geralt'ın psikolojisinde insanlık kavramı bulanıktır. Biyolojik olarak insan olmasa da ahlaki pusulası ve vicdanıyla karşılaştığı insanların çoğundan daha insandır. Bu ironi onun karakterinin trajik güzelliğidir. Sonuç olarak Rivialı Geralt'ın psikolojisi travmatik bir geçmişin üzerine inşa edilmiş duygusuzluk maskesiyle korunan ancak sevdikleri için Her şeyi feda etmeye hazır, derin bir şefkat ve yorgunluk barındıran bir yapıdır. O, kaderine boyun eğmeyi reddeden bir kader mahkumudur. Sürekli ben sadece bir Witcher'ım demesine rağmen aslında bir filozoftur, bir babadır, tutkulu bir aşıktır ve adaletsiz bir dünyada kendi adaletini sağlamaya çalışan yalnız bir kovboydur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda psikolojisine inmek istediğimiz karakterleri yorumlarda belirtebilir, bize yol gösterebilirsiniz. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın.